Selam arkadaşlar, Sarı Kırmızılı Genç kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün PES 2021'de tam iki tane maç yaptım. İkisini de kazandım. 8 tane topum var. Değerlemine girmedim çünkü PES'i bıktım yani. O kadar oynamak istemiyorum PES'ten. Şöyle bir tane yolla diyelim. Bir tane gümüş topla başladık. Fransa. Geçeyim ya. Gümüş topladan sen kim gelecek? Bir Okay Yokuşlu daha gelirse takas yapıyoruz. Takasla kimi alırız? Galatasaray'dan bir tane Etebo falan. Bağımsıza gitti. Stankovic geldi. Sıkılmayın diye geçiyorum. İngiltere'den Lallana. Hoş geldin takımımıza. Buradan bir Okay Yokuşlu. Güzel olur. Takasla Galatasaray'dan Mustafa Muhammed alabiliyoruz mu ki acaba? Çin'e gitti. PES'e yeni sürüm gelecekmiş. Bence Mustafa Muhammed ya sarı top ya da gümüş topa çıkması lazım. Andre Gomez. Odegaard'ını alırdık. Hızlıca yapıyorum. Bunu izleyelim bakalım. İngiltere, Odegaard tamam. İngiltere dedi zaten Odegaard. Sol ayak Pepe. Pepe mi? Bakalım. Pepe. Akşamki canlı yayını hepiniz bekliyorum arkadaşlar bu arada. Akşam canlı yayınımız var. Son bir tane sağ topumuz kaldı. İngiltere. Hadi hocam Odegaard. Haydi hocam. Odegaard değil. Christiansen geldi. Ne yazık ki siyah top veya istediğimiz sarı top veya gümüş top oyuncuları bulamadık. Takımımız bu şekilde. Şöyle şunu koyamıyorum. Neden? Heh. Şimdi bakalım en fazla kaç takım gücümüz olabiliyor. Bir, şu Lautaro Martinez'i alalım. David Beckham'ın yerine koyduk. Tamam, orası tamam.
Toplamda istesek 4766 takım gücü yapabiliyoruz. Kimmich'i de aldım. Basınca kaç oluyorsa artık bilmiyorum. Oblak'tan memnunum, o yüzden Oblak duracak. Beckham sen de gel. Evet, takımımız böyle. Güzel bir takıma sahibiz şu an. Hepsi C. Bir tek David Beckham B. Hepsi C ya, çok güzel. Ulan takımın hepsi B, C. Bir tek bir tanesi E. Daha şey gelmemiş demek ki. Bakın. Neyse. Bugünkü videomuzdan bu kadar arkadaşlar. Akşamki canlı yayın hepinizi bekliyorum. Brawl Stars'ta oyun oynayacağız. Bir tane mega kutumuz var. Mega kutumuzu açacağız. Bugünkü videomuzdan demiştim dünkü canlı yayında PES videosu da gelecek yarın diye. Maç yapmadım. Maç yapmayacağım. PES'ten soğudum. Hiç oynamak, içine girmek bile istemiyorum. Bir tek emeklerim var diye şu kadroyu kurdum diye oyun telefonda duruyor. Bugünkü videomuzdan bu kadar. Tekrardan söylüyorum. Akşamki canlı yayına hepiniz davetlisiniz. Herkes gelebilir. Brawl Stars oynayacağız. Herkese görüşürüz arkadaşlar. Akşam görüşürüz. Bay bay.